Sayın abonelerim, iyi akşamlar. Şu gördüğün portakal ağacı. Çok da süper portakal var. Portakal çok süper. Manzara da çok süper. Şöyle denizi çekeyim. Düşüyorum. Burası bayır uçmuş, heyelan olmuş burada. Düz bir bahçe ne hale gelmiş sayın abonelerim. Şöyle gösterelim. Bu bagen bunu buradaymış tam. Şöyle gösterelim. Şu portakal ağacını portakal ağacının altındaymış şu bagen, aşağıya inmiş heylanda. Şöyle bu şekil bozulmadan bu bagen aşağıya inmiş şu anda. Geçen sene olmuş ya da bu yaz olmuş bilemiyorum. Yani yakında olmuş. Bir yıl olmamış ya da olmuş, onu da bilemiyorum. Burası bahçe, şöyle gösterelim. Düz şu şekil düz bahçeymiş. Kaya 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 tam dibe inmiş. Bütün mandalina, limon hepsi aşağı inmiş sayın abonelerim. Şöyle gösterelim. Çok dik bayır. İnilmiyor, çıkılmıyor. Zor. Toprak kayıyor. Obruk oluşmuş bazı yerlere, hep boşluk. İnsan kaybolur. Sizlere iyi akşamlar.